Şey, beğenimi kaybettim de sen atabilir misin?
Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz roleplay videolarına gerçekten inanılmaz emek veriyoruz. Bu videonun fikrini düşünmesi olsun, çekmesi olsun, editlemesi olsun, YouTube'a yüklemesi olsun, fotoğrafını yapması olsun falan filan gerçekten çok fazla zamanımızı alıyor. En az 4-5 saat arkadaşlar bu videoyu komple bitirmek için ayırıyoruz. Yani gerçekten inanılmaz ayırıyoruz, zamanımızı ayırıyoruz. Çok uğraşıyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak da arkadaşlar eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Gerçekten bu söylediğim şeyleri laf olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Çok fazla, çok hani uğraşıyoruz arkadaşlar. Çok fazla zamanımızı ayırıyoruz. Neyse daha fazla lafı uzatmayayım. Bir de 80.000 abonede arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun, yüzümü göreceksiniz hepiniz. Bu sefer söz arkadaşlar 70.000'de açmadım çok hızlı olduk diye ama 80.000'de ne olursa olsun, hani ne kadar hızlı olursak olalım yüzümü göreceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmıyorum, dediğim gibi iyi seyirler. Ah, okul gece olduğu için hep uyku düzenim bozuldu ya. Bu ne ya, üstümde bir şey görüyor sanki. Ah, örümcek lan, örümcek. Allah gel lan buraya, öl lan, öl lan, öl lan örümcek, örümcek, öl lan örümcek, öl lan. Ah, geberdi.
Oğlum ne oldu?
Baba şey ya, örümcek vardı baba, öldürdüm ya.
Ne, örümcek adam mı? Ne?
Baba ne örümcek adam baba, örümcek örümcek bildiğin örümcek, ne örümcek adamı.
Ha, pardon oğlum, bir an aklıma çok fazla film izlemişim ya, kusura bakma.
Ha tamam baba şey ya. Of baba sen benim yemeği falan filan hazırladın mı? Benim okula geç kalacağım gene ben ya.
Hatırladım oğlum, gel alt mutfağa.
Tamam baba tamam, hadi gidelim hadi. Nerede baba benim yemeğim? Hemen bana yemeğimi ver de gideyim baba. Vallahi geç kalacağım ya.
Bak oğlum şuradaki hemen mikrodalganın altında, gel al poşeti.
Tamam baba. Ha bu mu? Tamam baba ver bakayım. Tamamdır baba. Tamam ben gidiyorum baba okula, hadi görüşürüz. Hadi bay bay baba.
Hadi görüşürüz, iyi dersler.
Tamam baba görüşürüz görüşürüz. Hemen şu okula gideyim, geç kalmayayım ya. Gene geç kalacağım valla. Bıktım okula geç kalmaktan ya. Akşam akşam zaten okula gidiyorum. Yeni okulumda hep akşam oluyor dersler. Bu ne ya? Çok uyku düzenim falan filan da bozuldu. Of ya, neyse hemen okula gideyim, geç kalmayayım. Şu beslenmemde de hemen şöyle atayım çantama, tamamdır. Koşuyorum hemen, yetişirim umarım. Tamamdır şöyle gideyim. Allah harbiden geç kaldım galiba.
Ezik ne haber lan?
Şey abi ne yemeği abi olmaz ya.
Yemeğini ver bana bakayım. Ver. Ver onu ver. Ezik seni bekliyorum sabahtan beri bu Emel'in yemeğini yiyeceğim diye. Ver hadi bakayım onları.
Abi ya olmaz abi, veremem abi ya.
Ver, ver diyorum onları ver.
Abi vallahi başka yemeğim yok abi, ne olur alma abi, lütfen abi ya.
Hayır hayır onları vereceksin bana vereceksin. Ver bakayım onları bana.
Ya abi tamam abi vereyim ya, of ya.
Ver onu bana bana. Ver, ver, ver bakayım onları.
Yavrum, yavrum ne yapıyorsun ya?
Hocam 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 konuşuyoruz.
Ne yapıyorsun? Çocuklara zorbalık mı yapıyorsun bir de?
Hayır hocam konuşuyoruz ya sohbet ediyoruz.
Nasıl konuşuyoruz? Oğlum sana bir şey mi yapıyor bu?
Hocam zorla yemeğimi almaya çalışıyor hocam.
Hayır hayır göreceksin sen göreceksin.
Dediklerim doğru mu? Bu duyduklarım doğru mu?
Hayır hocam hayır ya hayır yalan atıyor göreceksin sen oğlum göreceksin.
Hocam zorla yemeğimi alıyordu hocam.
Gel benimle gel.
Hayır hocam göreceksin sen.
Gel müdürün odasına çıkacağız gel. Olmaz böyle ya. Olmaz böyle. Ben böyle rezillik görmedim ya. Gel.
İyi vallahi Allah'tan hoca hayatımı kurtardı ya. Bugün de yemeğimi yiyebileceğim. Oley be. İyi ki hoca geldi. Hoca gelmese zorla yemeğimi verecektim. Aç kalacaktım bugün de. Vallahi tüm dersleri de kaçırmışım. Hemen yemek zamanında denk gelmiş ya. Bu ne? Çok geç kaldım okula. Geldiğim gibi yemek yemeye başlayacağım. Bu ne böyle ya? Tamamdır. Bakayım acaba bugün bana babam yemekte ne hazırlamış? Bir tane C4, bir tane de... Ne? Ne? Bir saniye bir saniye, sakla şunları. Bu ne? Neden poşetin içinde bomba ve silah var? Baba baba ne koydun bana baba? Bunlar ne arıyor bende ya? Dur şunları saklayayım. Bir dakika, kimse görmesin ya. Kimse görmeden şunları saklayayım. Eyvah. Bunlar ne arıyor benim poşetimde ya? Bir şey karıştı mı bunlar? Ne alaka ki? Bunlar karışsa bile babam niye bana bunları versin? Ne arasın bunlar babamda? Babamın ne ihtiyacı var bunlara ya? Dur bakayım şu tuvalete gideyim, bir daha bir kontrol edeyim. Dur yanlış tarafa girdik. Ha, şu tarafa gireyim, bir daha bir kontrol edeyim. Bakayım. Abi gerçekten bomba ve tabanca var. Allah, bunları kimse görmeden ben eve gidip babama soracağım. Bunları niye koymuş acaba bana? Hemen eve gideceğim. Kimse görmeden, kimse görmeden. Hemen şöyle eve gideyim. Vallahi çok merak ettim. Allah!
Emir oğlum o elindeki ne öyle?
Müdür bey buyurun, bir şey değil ya. Yemek müdür bey ne olacak?
Yemek Mi? Çok ağır gözüküyor oğlum.
Müdür bey ne ağrı ya, yemek var işte içinde, Allah Allah.
Yani yemek kokmuyor ki.
Müdür bey nasıl yemek kokmuyor? Yemek var içinde ya, Allah Allah.
Ya sen ver bana onu ya.
Ya müdür bey bir saniye vereceğim de.
Bakayım ben iyi niyeti. Heh.
Aa müdür bey bakın kuş geçiyor, kuş geçiyor.
Kuş mu? Nerede lan?
Haha kuş geçiyor. Allah Allah bak hemen de yedi enayi ya.
Nerede lan?
Bir kuş geçiyor dedim yedi.
Nerede? Lan Emir lan.
Allah müdür bey gelmeyin.
Lan Emir.
Allah Allah gördü beni ya. Neyse bir şey olmaz herhalde, bir şey olmaz ya. Kaçtım kaçtım, kaybetti beni, güzel. Bir kuş geçiyor dedim hemen kandı ya. Bu poşetin içinde neden bunlar var? Allah'tan müdür elimdekini almadı ya. Eğer bir alsaydı o poşeti zorla gerçekten mahvolurdum. Ne yapardı herhalde, okuldan mı atardı beni artık bilmiyorum ama neyse. Eve gideyim de bir babama sorayım ya. Bakayım babam da üst katta herhalde.
Kanka oğluma yemek poşeti yerine C4'te silahın olduğu poşetleri vermişim. Bu geceki plan iptal olabilir. Haberin olsun, benden haber bekle, tamam mı?
Lan babam ne diyor ya? Baba baba.
Tamamdır kardeşim, hadi görüşürüz. Ben de haber veririm sana. Hadi görüşürüz.
Allah babam görmedi beni Allah'tan. Babam kimle konuşuyor ya? Ben de heyecanlanmıştım. Allah dur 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 dışarı çıkayım. Eyvah eyvah. Babam birisiyle konuşuyordu. İptal olabilir plan falan filan diyordu. Yanlış poşeti vermişim falan diyordu. Dur dur eve yeni gelmişim gibi yapacağım. Poşeti eline vereceğim. Sanki bakmamışım gibi davranacağım. İnşallah inanır ya. Baba baba ben geldim baba, okuldan geldim baba.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba ya. Bu poşet baba yemek kokmuyordu ya. Bunda yemek yok sanki bunun içinde. Yanlış bir şey koymuş olabilir misin baba? Al bunu.
Yanlış koydum bunu oğlum ya. Al sen yemekli poşeti al al oğlum.
Ha tamam baba bakayım, tamam. Ha bak bunda elma var falan filan varmış. Baba teşekkür ederim ya, yanlış koymuşsun. İçine bakmadım baba bu arada, yani içinde ne var diye bakmadım. Sadece böyle kokusu kötü geldi. Böyle bir metal falan filan kokuyordu. Ondan böyle bir bakmadım baba.
Aferin benim oğluma. Bizim şu an yeni araç var ya, ona motor takacaktık. Onun motorunu vermişim sana yanlışlıkla.
Ha baba o nasıl hata ya? <laughs> Neyse baba ben uyumaya gidiyorum ya baba, benim çok uykum geldi.
Tamamdır oğlum, iyi geceler.
İyi geceler baba, iyi geceler, hadi görüşürüz. Allah Allah bu adam neler çeviriyor, bir şeyler çeviriyor ama bir saniye, şimdi telefonla konuşurken gece yarısında bir şeyler yapacağım falan filan dedi. İptal miptal bir şeyler dedi, tam duyamadım ama bu gece uyku yok bana o zaman, çaktırmadan babamı gece takip edeceğim. Gerçekten bir yere giderse onu takip edeceğim ve planını çözeceğim. Şimdi uyuyormuş gibi yapacağım, bir iki saat böyle bir uyuyormuş taklidi yapacağım. Ondan sonra babamın herhalde planını çözerim. Ah uyuma taklidi yapacağım diye gerçekten uyuyakalmışım ya. Umarım babam gitmemiştir. Ne yaptığını gerçekten çok merak ediyorum. Neler çevirdiğini çok merak ediyorum. Şöyle dışarı çıkayım. Ah babam orada. Babam orada. Babam gidiyor. Ah polisler de burada. Polisler.
Şüpheli gidiyor. Şüpheli gidiyor.
Allah baba, Allah nereye gidiyor? Polisler var. Şüpheli gidiyor falan filan diyorlar.
Hızlı ol dostum, onu kaçıramayız.
Onu kaçıramayız falan diyorlar.
Dostum benim arabam yavaş, hızlı ol.
Lan ne diyor bunlar? O polisler babamı takip ediyor. Ne yapıyor babam polislerle ya? Allah Allah anlamadım gitti ya. Neyse dur takip edeyim. Nereye gidiyor acaba ya bu babam? Polisler falan filan da Allah Allah bankaya gidiyorlar. Bankada ne yapacak acaba? Babam para falan mı çekecek? Neyse bir gideyim sorayım bakalım ne oluyor acaba?
Sen önden git, sen önden git.
Aa dur polisler de burada kapıda bekliyor. Dur şu aralarından sıyrılayım hemen. Babam içeri girdi. Dur dur dur.
Lan lan nereye gidiyorsun?
Dur dur. Bir saniye polis bey, bir saniye. Baba neredesin baba? Baba nereye gittin ya? Baba.
Oğlum senin ne
Gel gel, bizim de çıkmamız lazım.
Baba ne arıyorsun burada?
işin var burada?
Baba senin ne işin var? Baba bu halin ne baba? Bu kılık kıyafet ne baba? Ne yapıyorsun burada?
Oğlum bunları sana daha sonradan açıklayacağım. Gel benimle şimdi.
Baba ne diyorsun baba? Eyvah.
Hop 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 dur.
Kaldırın.
Ha, merhaba polis bey. Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Ellerini kaldır. Gel buraya. Gel gel.
Ya gelelim gelelim tabii.
Baba.
Gel oğlum arkama geç.
Baba ne diyor?
O elindeki çantayı yavaşça yere bırak. Çabuk ol.
Baba o parayı nereden buldun baba?
Tamam ben arkanızı fırlatıyorum o zaman bunu. Hop hop bakalım.
Fırlat bakayım. Lan nereye gitti?
Baba ellerinizi kaldır falan diyor baba.
Arkanıza bakın, arkanıza.
Bakayım.
Lan nerede?
Bak al sana da.
Aa, aa,
Bu iş bu kadar.
Baba ne yaptın?
Gel oğlum, atla arkama.
Baba. Baba adamları ne yaptın baba? Ne yaptın baba? Niye polisleri dövdün baba?
Oğlum burada işler böyle yürüyor. Yapacak bir şey yok. Sana da anlatacağım.
Baba ne işin var baba? Bu kıyafet ne baba? Niye bankayı soydun baba? Ne bu ne işler baba? Anlamadım ya.
Oğlum sonra anlatacağım, merak etme. Şimdi eve gidelim, sana her şeyi anlatacağım. Hiç merak etme.
Baba bu kılık ne? Joker'e benziyorsun baba. Aynı Joker gibisin ya. Zaten banka falan soymak seninle ne alaka oğlum?
Atla oğlum arabadan.
Baba bilmiyorum ya. Neyse eve gidelim de anlat baba. Lütfen anlat baba bana. Öğrenmek istiyorum her şeyi ya.
Gel bakalım üst kata. Burada daha fazla kalamayız zaten.
Tamam baba, niye kalamayız baba? Anlat hadi anlat.
Oğlum sana her şeyi anlatacağım. Hiç merak etme ama polisler senin de yüzünü gördü artık. Sen de benim suç ortağımsın. Al bakalım şu maskeyi, tak yüzüne.
Baba ne maskesi ya baba, çok mutlu oldum baba. Yani ben de mi kötü adam olacağım baba? Biz kötü müyüz yani?
Evet oğlum, artık biz kötüleriz. Sen de benim iş ortağımsın artık.
Baba senin suç ortağın olmaktan gurur duyuyor muyum duymuyor muyum bilmiyorum ama bir dakika baba, maskeyi bir deneyeyim ya, çok merak ettim. Bakayım baba. Aa baba vallahi çok yakıştı bu maske bana ya baba. Çak beşlik baba, çak çak baba, çak baba, vallahi biz artık kötü adamlarız ya.
Çak oğlum, hop. Canım oğlum benim. Bu arada oğlum yolda gelirken bahsettiğin Joker var ya, işte o benim.
Ne?
シュキシュキシュキシャキシャキせてうかうかしてたらすぐ卒業。チュキチュキドキドキフォーチュンテラー。